Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle birlikte 6. sınıf matematik dersinde bir doğal sayının çarpanlarını bulmayla ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Sen de hazırsan ilk sorumuza başlayalım. Aşağıda 3 arkadaşın yaptığı tahta trenler verilmiştir. Bu trenlerin her birinin lokomotifleri üzerinde yazan sayının pozitif bölenleri sayısınca vagonu olduğu bilinmektedir. Lokomotifler hariçtir. Bu 3 arkadaş lokomotifler dahil tüm vagonları birleştirip 3 tane lokomotifli bir tren elde ediyor. Buna göre elde edilen yeni tren lokomotif dahil kaç parçadan oluşur diye sormuş. Önce burada vagon sayısını bulmamız gerekiyor. Vagon sayısını ne belirliyor? Lokomotif üzerinde yazan sayının pozitif bölenlerinin sayısı belirliyor. Peki bir doğal sayının pozitif bölenleri nasıl bulunuyordu? İki sayının çarpımı şeklinde düşünerek buluyoruz. Birinci kısımla yani Soner'le başlayalım. 45 sayısının pozitif bölenleri 1 çarpı 45, 2'ye bölünmüyor. 3 çarpı 15, 4'e bölünmüyor. 5 çarpı 9, 6, 7, 8'e bölünmüyor. 9 çarpı 5'te tekrar ettiği için yazmama gerek yok. 45 sayısının toplamda 6 tane pozitif böleni var. Dolayısıyla Soner'in oluşturmuş olduğu trende 6 tane vagon vardır diyoruz. Salih'e geçelim. Salih'in lokomotifi üzerinde 24 sayısı yazıyor. Vagon sayısını bulmak için 24'ün pozitif bölenlerini buluyorum. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. 5'e bölünmüyor. 6 çarpı 4 de tekrar ettiği için yazmama gerek yok. 24 sayısının toplamda 8 tane pozitif böleni var. Salih'in oluşturmuş olduğu trende 8 tane vagon vardır diyoruz. Geldik sonuncusuna, Vezir'e. Vezir'in lokomotifi üzerinde 70 sayısı var. 70 sayısının bölenlerini bulalım. 1 çarpı 70. 2'ye bölersem 2 çarpı 35. 3'e bölünmez. 4'e bölünmüyor. 5'e bölersem 5 çarpı 14. 6'ya bölünmüyor. 7 çarpı 10. 8 ve 9'a bölünmüyor. 10'da da tekrar ettiği için 10 çarpı 7'den yazmama gerek yok. 70 sayısının 8 tane böleni oldu. Vezirin oluşturduğu trende 8 tane vagon vardır diyoruz. Evet, üçünü birleştiriyoruz. Üçünü birleştirirsek toplam vagon sayımız 6 artı 8'den 14. 8 daha eklersem 22 tane vagonumuz oldu. Vagon. Bununla birlikte 3 tane de lokomotifimiz var. Toplamda trenimiz 25 tane parçadan oluşmuştur diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda alanları içerisinde yazılı kenarları santimetre cinsinden doğal sayı ve kenar uzunlukları 1 santimetreden fazla olan 4 tane dikdörtgen verilmiştir. Ahmet bu dikdörtgenlerin alanlarından yola çıkarak bu dikdörtgenler ile aynı alana fakat farklı çevreye sahip dikdörtgenler olabileceğini fark ediyor. Buna göre Ahmet'in K, L, M ve N dikdörtgenleriyle aynı alana ancak farklı çevreye sahip kaçar tane dikdörtgen çizebileceğini aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir diye sormuş. Farklı çevreye sahip dikdörtgenler oluşturmak istiyorum. Çevre bulunurken de kenar uzunluklarını toplamam gerekiyor. Uzun kenarla kısa kenarı. Uzun kenarla kısa kenarı bulabilmem için de alanı vermiş bana. Alanı verilen dikdörtgende uzun ve kısa kenarı nasıl buluyoruz? Alan neydi? Uzunla kısa kenarın çarpımıydı.
Dolayısıyla alanın çarpanlarını bulursam aynı zamanda uzun ve kısa kenarın alabileceği değerleri bulabilirim. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi K dikdörtgenine bakalım. Alanı 30'muş. Kısa ve uzun kenarı ne olabilir? Bunların çarpımı olduğu için 30'un çarpanları olması gerekir. Yani 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4'e bölünmüyor, 5 çarpı 6 olabilir. 4 farklı dikdörtgen çizebiliyorum. Ancak kenar uzunlukları birden fazladır demiştim. En başta bulunan dikdörtgenimin üzerine çiziyoruz. Buraya dikkat edelim. Geriye 3 farklı durum kaldı. Bakın bunların çevreleri birbirlerinden farklıdır. Bir tanesi için hesaplayalım. Burada çevremiz ne eşit olacak? Uzun ve kısa kenarın 2 tane olduğu için 2 çarpı kısa kenarım 2, uzun kenarım 15. Bunları toplarsam 17, 2 katını alırsam 34 oldu. Burada ise çevre uzunluğum 2 çarpı kısa kenarım 3, uzun kenarım 10. Topladım 13, 2 ile çarptım 26 oldu. Burada ise çevremiz 2 çarpı 5 artı 6'dan 11, 2 ile çarparsam 22 eşit oldu. Yani her durumda da çevre birbirinden farklı oluyor. K dikdörtgeni için 3 farklı durum oldu. D seçeneğini eliyorum. Geldik L'ye. Alanı 12 ise kenar uzunluklarının alabileceği değerleri bulalım. 12 sayısının bölenlerini ya da çarpanlarını buluyorum. İkisi aynı şey. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Başka da böleni yok. Kenar uzunluğu birden büyük olduğu için bunu eliyoruz. Geriye 2 tane durum kaldı. Burada iki farklı çevreye sahip dikdörtgen oluşturabiliyorum. K'da 3'tü. M'ye bakacak olursam alanını 35 olarak vermiş. Alan 35 ise kenar uzunluklarının alabileceği değerleri bulalım. Yani 35'in çarpanlarını 1 çarpı 35, 2'ye, 3'e, 4'e bölünmüyor. 5 çarpı 7. Kenar uzunluğu birden büyük olduğu için bunu eliyoruz. M'nin bir farklı durumu olmuş oldu. N'ye bakalım? Alanını 10 olarak vermiş. Kenar uzunluklarının alabileceği değerler 1 çarpı 10 olabilir. Kısa kenarı 1, uzun kenarı 10 olabilir. 2 çarpı 5, 3 ve 4'e bölünmüyor. Başka da çarpanı yok. Yine kenar uzunluğu birden büyük dediği için 1'i almıyoruz. Burada da bir farklı durum kalmış oldu. K'nın 3, L'nin 2, M ve N'nin 1 değeri aldığı seçenek C'de verilmiştir diyoruz. Evet, geldik 3. sorumuza. Şekil 1'de ayrıt uzunlukları verilen kare prizma şeklindeki plakalar bir rafa aralarında boşluk bırakılmadan dizildiğinde şekil 2'deki görüntü oluşmaktadır. Rafın uzunluğu 1,5 metreden fazla olduğuna göre bu rafa en az kaç plaka dizilmiştir diye sormuş. Şimdi bu tarz sorularda tekrar eden durumları göz önünde bulunduracaksınız. Yani şekilleri koyduğum zaman ne zaman tekrar ediyor? Bakın bir tane yatay bir tane dikey koydum. Bunun uzunluğu ne olacak? 30 santimetre olacak. Şuraya 30 yazalım. Şöyle çizelim. Bakın şurada 30 santimetrelik kısım var. Peki yine bir tane yatay bir tane dikey koyuyorum. Bu şekilde aynı şekilde örüntü devam ediyor. Burada da 30 santimetrelik kısım var. Biterken de dikkat edin, yine bakın 30 santimetrelik kısımla bitiyor. Yani bu parçaları birlikte düşünebilirim. Birini yatay, birini dikey şeklinde koyuyorum. Peki bunlardan kaç tane kullanmam gerekiyor? Bunu da bana vermiş olduğu bilgiden yararlanacağım. Bana ne demişti? Rafın uzunluğu 1,5 metreden fazla. Burada kare prizmamızın ayrıt uzunluklarını santimetre olarak vermiş. Dolayısıyla raf uzunluğunu da santimetreye dönüştürelim. Uzunluk ölçü birimlerinde merdiven basamaklarını kullanıyorduk. Burası metre olsun. Bir alt basamakta desimetre ve bir alt basamakta santimetre yer alıyor. Hatta bir alt basamakta ise milimetre yer alıyor. Dönüşüm yaparken her bir basamak için aşağı iniyorsam onunla çarpıyordum. Yukarıya doğru çıkıyorsam ise ona bölüyordum. Burada metreden santimetreye geleceğimizden dolayı çarpmamız gerekiyor. 1,5 metreyi 10'la çarparsam ondalıklı bir gösterim olduğu için virgülü sağa kaydıracağım. 10'la çarparken sağa, 10'a bölerken sola kaydırıyordum. Bir basamak sağa kaydırırsam 15 desimetre oldu. Bir basamak aşağı indik. Peki santimetre için bir basamak daha aşağı inmem gerekiyor. Dolayısıyla 10'la tekrardan çarpıyorum. Burası 150 santimetre oldu. Rafın uzunluğu 150 santimetreden ne olmasını istiyor? Fazla olmasını istiyor. Ama kullanılan plakaların sayısının en az olmasını istiyor. 30'un santimetrenin katlarını yazacak olursak 30, 60, 90, 120, 150 ve 180 şeklinde devam edecek. 180'de niye durdum? 150'den fazla olması gerekiyor. 150'yi geçtiğim zaman ilk seferde duruyorum. Çünkü plaka sayımın en az olmasını istiyor. 180 santimetrelik raf uzunluğu olarak bulduk. 30 santimetre aralıklarla koyulursa o zaman 180'i 30'a bölersem bu plakalardan ne olacak? 6 tane olacak. Yani 6 tane. Peki bu plakalar oluşurken 2 tane ne kullanıyorum? Kare prizma kullanıyorum. Dolayısıyla 6'yı bir de neyle çarpmam lazım? 2'yi çarpmam gerekiyor. Çarparsam da 12 tane plaka olmuş oldu. Burada 2 ile çarpmamızın sebebi bu 30 santimetrenin 2 tane kare prizmasından oluşmasından dolayı. Bir taneden oluşsaydı çarpmamıza gerek kalmayacaktı. Sorumuzun çözümünü bu şekilde yapıyoruz. Evet, bu tarz sorular genellikle geliyor. Güzel sorular. Çözümlerini de bu şekilde yapıyoruz. Artık burada öğrendin. Kendin soru çözerken de kendi test kitabında bu şekilde çözebilirsin. Yukarıdaki görselde uzunluğu 150 cm olan merdiven korkuluğu verilmiştir. Bu korkuluğa eşit aralıklarla parmaklıklar yapılacaktır. Ardışık iki parmaklık arası 10 santimetreden fazla 30 santimetreden az olacağına göre yapılacak parmaklık sayısının en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı kaçtır? Korkuluğa yapılacak olan parmaklıklar eşit aralıklarla olması gerekiyor. Eşit aralıklarla olacaksa 150'nin bir böleni olması gerekiyor. Peki parmaklıklar arasındaki mesafenin alacağı değeri bulmak için ne yapmam lazım? 150 sayısının bölenlerine bakmam gerekiyor. 150 sayısının bölenlerine bakalım. 1 ile başlıyorum. 1 çarpı 150, 2 çarpı 75, 3 çarpı 50, 4'e bölünmüyor. 5 çarpı 30, 6 çarpı 25, 7'ye, 8'e, 9'a bölünmüyor. 10 çarpı 15. Başka da böleni yoktur diyoruz. Şimdi iki parmaklık arasının 10 santimetreden fazla 30 santimetreden az olmasını istiyor. Bu şartımı sağlayan iki durum var. 15 santimetre ve 25 santimetre olabilir. Sırasıyla bulalım.
15 santimetre olursa 150'ye 15'e bölersem 10 tane neyimiz olacak? Parmaklığımız olacak. Şimdi 150'yi 25 santimetreye bölersek buradan da 6 tane olacak. Bakın zaten karşılarında burada olduğu gibi cevaplar yazıyor. Bölmemize gerek yok ama konunun ilk örnekleri, ilk yeni nesiller olduğu için böyle detaylı anlatımlarımızı yapıyoruz. Ama sizler soru çözdükçe bunun farkına varacaksınız. Şimdi burada parmaklıkların toplamını istemiş. En büyük değerimiz 10, en küçük değerimiz 6 olacak. Toplayıp 16'yı işaretlemiyoruz. Şekle dikkatli bakacak olursanız bir çerçevemiz var. Yani korkuluğu koymadan önce buraya bir çerçeve yerleştirilmiş. Yani burayı parmaklık olarak alamıyorum. Şöyle bir 6 küçük olan bir sayım olduğu için bunu bir düşünelim. Bakın çerçeveyi koydum. Çerçeveden sonra 25 santimetre sonra bir tane parmaklık koyacağım. Sonra 25 santimetre sonra tekrardan bir parmaklık koyacağım. 50 santimetre oldu. 25 santimetre daha koyarsam 75 oldu. Bir tane daha koydum. 25 santimetre daha oldu. 100 oldu bakın burası. Bir tane daha koyduk. 25 santimetre aralığım olursa bir tane daha koydum. Burası ne olacak? 100 oldu. Bir tane daha koyarsam pardon 25, 50, 75, 100, 125, 150. Bak sonuncuyu koydum. Sonuncuyu koyduğumda buraya ne koyuyorum? Bir tane çerçeve koyuyorum. Bakın sonuncusunda parmaklık yok. Buraya dikkat et. 6'ya böldüğüm zaman kaç tane parmaklık kullanmış oldum? Bakın şurayı sayacak olursanız 1, 2, 3, 4, 5 tane parmaklık kullandım. Parmaklık. 6 tane aralığım var. Dolayısıyla 1 eksiği kadar ne kullanıyorum? Parmaklık kullanıyorum. Burası da için aynı şey geçerli olacak. Bunu da 1 çıkarırsam 9 tane parmaklık olacak. Burada da 15 santimetrelik aralıklarla aynı soldaki gibi deneyebilirsiniz ama aynı cevabı bulacaksınız. Buradan en büyük parmaklık sayım 9 oldu. En küçük değeri ise 5 oldu. Burayı toplarsak ne olacak? 14 olacak. Artık 6. sınıf oldunuz. Bu tür sorularda gözünüz açık olması gerekiyor. Dikkat ederseniz şekilde çerçeve olarak verilmiş, parmaklık olarak verilmemiş. Parmaklık olarak verilseydi normal yapacaktık. Bu sefer de tabii ki bir eklememiz gerekiyordu. Baştan ve sona koyarsak, bakın bu çerçeveleri de parmaklık olarak düşünürseniz bu sefer de artı bir eklememiz gerekiyor. Şekli dikkatlice incelememiz gerekiyor. Yeni nesil sorular zor değil. Sadece nasıl çözeceğimizi öğrenmemiz lazım. Bu da zamanla olacaktır. Mümkün olduğunca çok fazla sayıda soru çözümü yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu kısmımızı tamamlayalım. Artık bir doğal sayının çarpanlarını hallettik. Bundan sonraki konumuz bölme bölünebilme kurallarıyla devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.